Eskişehir Amatör Olta Balıkçıları ve Doğal Yaşamı Koruma Derneği Esbalder Sarısungur Göleti'nde sportif sazan balığı yakalama yarışması düzenliyor. Yarışma bugün başladı. Cumartesi gününe kadar da devam edecek. Esbalder Sarısungur Göleti Sportif Sazan Balığı Yakalama Yarışması yirmi bir yirmi yedi Eylül iki bin yirmi beş tarihleri arasında gerçekleştiriliyor. Eskişehir Amatör Olta Balıkçıları ve Doğal Yaşamı Koruma Derneği Başkanı Tamer Takıl, yarışmanın nasıl gerçekleştiğini aktardı.
Burada Sarısungur Göleti'nde yirmi bir yirmi yedi Eylül arasında düzenlenen sazan balığı yakalama yarışmasındayız şu an. Toplamda on üç takımımız var. elli üç, elli iki yarışmacıyla beraber yarışmamızı gerçekleştiriyoruz. Ee, tutulan balıkları hiçbir zarar vermeden tekrar doğasına iade ediyoruz.
Peki bunları nasıl tespit ediyorsunuz? Eee, tutan kişi fotoğraf mı çekiyor?
Şöyle, e, hakemlerimiz var.
Evet.
Balık tutan e, ekibimiz e, telsizler aracılığıyla balık olduğunu bilgisini veriyor. Hakemlerimiz oraya gidiyor. Boy ölçümü, kilo ölçümü yaptıktan sonra fotoğraflıyor. E, salarken de videosunu te- tekrar çekerek suya iadesini yapıyoruz.
Tamer Takıl, olta sistemini de anlattı.
Şimdi bunlarsa e, sportif sazan balıkçılığında kullandığımız malzemeler. Şurada alarm sistemleri var. Gördüğünüz alarm sistemleri. Normal olta.
Balık yakaladığı zaman ne oluyor?
Şöyle şu şekilde
Hah.
hem yukarıya alarm veriyor, oturduğunuz yere alarm veriyor, hem buradan ses veriyor balık geldi diye. Orada oturan kişi balık geldiğini anlayarak buradan gelip tasmalıyor. Daha sonra gördüğünüz botlarımız var. Ee, balığı çıkarmak için botlara biniyorlar, kepçelerini alıyorlar. Tabii can yelekleriyle birlikte. Ee, gidiyorlar, balığı sudan çıkarıyorlar. Önemli olan balığa zarar vermemek. Bizim yarışmamızda herhangi bir balık ölürse diskalifiye sebebi. Balıkların dudak kısmı bizim tırnaklarımız gibi keratinden yapıl, e, yapılmıştır. E, Rabbim öyle yaratmış onları. E, kanca herhangi bir zarar vermez balığa. Yakaladıktan sonra defalarca salabilirsiniz balığı. Hiçbir problem yok onda. Zaten antiseptiklerimiz de var. Yaralarını antiseptiklerimizi de yapıyoruz. Bu şekilde tekrar söylüyoruz.
Hiçbir canlıya da zarar verilmiyor.
Tüm malzemelerimiz sazan balığına zarar vermemek üzere dizayn edilmiş malzemeler.
Yarışmacı İlhan Boransa sürece değindi.
Biz Eskişehir'den katılıyorum. Esbalder Derneği adına, Old City adına yarışmadayım. İsmim İlhan Boran. İşte burası dört nolu sektör. Bu sektörü çektik. Karargahımıza da yakın. İnşallah hayırlısı olsun. Sabah yedide başladık. Bekliyoruz yani. Biz biz bu benim dördüncü, beşinci yarışmam.
Balık.
Yani bir hafta bir yarışmada bekleyip hiç balık alamadığımız anlar da oldu. Hani bilemezsiniz yani bunun nasıl olacağını. İlerleyen zaman gösterecek. Bu iş bugün günlerden pazar, çarşamba, perşembe günü yani ortalaması belli olur. Siz çarşamba, perşembe günü de gelirseniz bu röportaj değişebilir.
Demet Çiçek ekibinden yarışmacı da doğayı sevmenin öncelikli olduğunu aktardı. Yarışmanın heyecanı ise yirmi yedi Eylül Cumartesi gününe kadar devam edecek.
Tabii bu işin en güzel tarafı e, sportif olta balıkçılığını sevmekten geçiyor.
Kampı sevmek, doğayı sevmek, sadece balık tutmak bizim için bir zevk değil, doğa, kamp da bizim için bir zevk. Çoğu arkadaşlarımız aileleriyle birlikte buradalar. Çoluk çocuk hep beraber buradalar. Ee, diğer taraftan e, tabii o heyecanı anlatamam. Yani yaşamak lazım. Bu heyecana bulaşan bir daha da ayrılamıyor. Bir kere geldiği andan itibaren, alarmlar çalmaya başladığından itibaren herkes bir, biz de bir alarm konumuna geçiyoruz yani açıkçası. <laughs> Yani neredeyse suya direkt dalacak gibi oluyoruz yani.